Tecrübesizlik.
Biz röportaj yaparken şu anda Bekir için hazırlanmış bir dosya bu. Alper hocamız hazırlamış. Sen dosyayı aldıktan sonra şöyle bir ifade kullandın. <laughs> Soru soramadım orada. <laughs> Tekneye koşu bandı alacağım.
<laughs> Harbiden ya. Neler neler.
<laughs> Şimdi bu nedir? Bunu bir anlatın bana.
Şimdi bizim Alper hocamız sağ olsun. Kondisyonerimiz hiç huzur vermez bize zaten. Şimdi yarın tatile çıkıyoruz. Yarın kaç ayın?
Yarın 16.
16'sı. 17'si mi?
17, o pardon 17.
Neyse. İzleyenler biliyordur <laughs> kaç oldu. 2 gün sonra koşular başlıyor. <laughs> Öyle program yapmış. 3 Temmuz'da toplanacağız.
Sen daha yeni tekneye çıkacaksın.
2 gün sonra bize koşu programı yazmış ya. Böyle bir şey olur mu? Tabii hazır gelmek önemli sezona. Ama biraz el insaf yani.
Bu kadar hazır olmak.
Bu kadar hazırlık. 100 tane maç oynadık bu sene. <laughs> Bu sene 100 tane maç oynadık. O koşu programları onlar işte. Bir de bir sezon içerisinde bir maçta kaç metre koşmuşuz?
Kaç mı? İyi miymiş senin koç?
Topla kaç kere buluşmuşuz? Bu Bekir'in bak.
Sen
Mesela bir dakika. Bir maçın analizini yapalım bir saniye.
yapalım evet. İyi maçı seç, iyi maçı.
İyi maç bir dakika. İyi maçı da yok ki bir dakika.
İyi maçı.
<laughs> Her maç iyi kardeşim ya.
Bir şey soracağım. Bu sizin karneniz mi yani?
Bak mesela. Ha, evet bu bizim karnemiz. Peki iyi, peki iyi hepsi. Mesela Bekir'in maçlarda koştu. Ordu maçında 10.300 koşmuş. Bak Antep'te 10.300 koşmuş. Bunlar benim değerlere bakarsan hep 11.500, 12.000 falan. Bekir'de 10.000. Ama stoper olarak da böyle. Gökhan da aynı şekilde 11.500 falan.
Gökhan evet cevap veremedi. Oradan bir döndü baktı. Evet.
Mesela 15 kez topla buluşmuş. 13'ünü rakibe atmış. Böyle bir istatistik. <laughs> Böyle bir istatistik var.
Peki cevap hakkı doğru.
Bu maç için demiyorum. Bu maç maçın adamı bana göre Bekir.
Tamam, maçın adamı kim sence?
Bana göre Bekir. Bana göre Bekir.
Bekir.
Ben yiyeyim de şeyden sonra kameralar geçsin. Ben çünkü biraz şey yiyeyim.
<laughs> Ne yiyorsun ya? Biri bir şey dedi galiba sana.
İştah açıcı, iştah açıcı.
<laughs>
<laughs> İnsanların canı çeker. İşte bunlar onların karnemiz.
Bunları çalışacaksınız ya. Karneye bakıp ona göre çalışacaksınız.
Bunlar değişmez artık. Olan <laughs> oldu burada. İyi yönlerimiz, kötü yönlerimiz hepsi sevaplar, günahlar yazmış buraya.
Çok güzel. Süper.
Koca bir dosya. Biz bunu şimdi götürüyoruz eve, atıyoruz bir kere.
Dosya Bekir'in
<laughs> Hiç bakmıyoruz bile. Öyle bir düşüncemiz yok. Alper Hoca'ya da buradan duyuruyoruz.
sevgilerimizi gönderiyor.
Sevgilerim. Her sene bunu yapıyor ama hiç kimsenin vakti. <laughs> Bir de çok uğraşıyor ya.
Ama çok gerçekçisin ya. Evet uğraşmaz mı?
Ben bazen gece tesiste kalıyorum ben.
Baksana tek tek.
Arada bir.
<laughs> Duyamadım şunu. Efendim?
Yemek yiyor. Arada diyorum ya. Kafada saç kalmamış dedi Gökhan.
Düşünmekten dedi. Onu da dedi. Ne diyordum ben?
Biz mesela bir gün izin yapıyoruz abi. Uyuyamıyor gece, uyuyamıyor. Ciddi söylüyorum. İzin yaptığımızda uyuyamıyor. Nasıl?
Ağır idmanlar yaptığında çok rahat. Çok mutlu oluyor. Böyle gülüyor sürekli. Böyle hafif idmanlarda çok üzgün. Zorlamıyor ya bizi. İşte gece 2'lere kadar bunları yazıyor. Kimsenin baktığı yok. Ya vallahi baktığı yok.
Kesin vardır canım, ben sana söyleyeyim.
Zannetmiyorum. Bekir bakıyor musun?
Peki.
Politik cevap yok. Politik cevap yok.
Prens.
Prens? Kimin prensi?
Artık orasını karıştırma Prens.
He, bir saniye, bir saniye.
Bir dakika, Caner dedi ki bu arada Caner'i duymuyoruz biz.
Bir şeyi de karıştırmıyorum canım. Bir saniye. Bekir, şu dosyada her şey var.
Şimdi Caner ne dedi?
Şurada.
Her şey var.
Biz bir senelik emeği var Bekir'in. Hak etti. Milli takıma. <laughs> Milli takıma gidiyor. Onu da tebrik etmek istiyorum buradan. Giden herkese, arkadaşlarımızı da.
Evet.
Orada başarılar diliyorum. İlk defa olacak herhalde.
Laf nereye gidiyor onu merak ediyorum da.
Daha önce gittin mi?
Semih selam söylemeyi unuttu abi.
3. Ha pardon.
Bir dakika, bir şey söyleyeyim mi?
Semih selam söylemeyi unuttu. Söyledi mi Nadia Comaneci?
Söyledi söyledi.
Eyvah, sen neredeydin?
Ben yemeğe devam
Yemeğe devam et sen. Evet.
Bekir bana göre sezonun flash isimlerinden.
Hakikaten.
Evet. Tebrik ediyoruz. Çok üstün bir performans gösterdi. Neden? Neden?
Neden?
Neden?
Neden?
Oraya da geliyorum. Çünkü benimle takılıyor. <laughs> Yemin ediyorum bak yanıma bir aldım. Oynamaya başladı. A milli takıma kadar yükselttim. Daha ne yapayım? Bak kendim gitmiyorum, o gidiyor yani. O derece. <laughs> Her şeyimi ona verdim. Her şeyimi ona verdim.
Ben şahidim abi, çok iyi yetiştirdi.
Gökhan.
Çok iyi yetiştirdi, ben şahidim.
Yetiştirdi.
Evet.
İnanılmaz. Tam bir profesyonel oldu abi.
Peki yani bunların hepsinin bir cevabı var tabii.
Ben ona vereceğim mikrofonu. Yemin ediyorum bak benimle takıldıktan sonra her şeyi öğrettim ona. Profesyonelliği, ne zaman ne yapması gerektiğini. Beraber yemeklere gittik. <laughs> Yedik, içtik, eğlendik. Ben Bekir'e bütün profesyonelliğimi bak benimle takıldıktan sonra
Sırrı açıklayayım mı? Esas sır, pardon kardeşim. Semih'le oda arkadaşıydım, ayrıldım, performansım arttı. <laughs> Onur'a gittim, tavan yaptım abi.
Neden? Bir uzatır mısın mikrofonu? Cevap hakkı doğdu.
Ya seviyesizlik yapma.
Cevap hakkı var.
Seviyesizlik yapma.
Bence de abi seviyeyi düşürmeyin.
Tamam, evet.
Seviyeyi düşürme. Gerek yok.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi
Ama ayrılma yani öyle bir sorun yoktu.
öyle bir sorun yoktu deyip kapatalım konuyu bence.
Beni çok aradı sonra.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Selçuk'un söylediği şeyler önemli tabii.
Kardeşim benim. Müthiş gol at.
Önce onlara bir cevap ver bence.
Selçuk boş konuşmaz.
Bekir'in mektubunu okuyor.
Evet. Hayranı tebrik.
Verdiği emeklerden dolayı çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Bir şey soralım istersen. Selçuk hep erkek hayranlarından mı mektup?
<laughs> Ben ne biçim soru ya bu?
Hayır, tek kelime.
İnsanlar yanlış anlayacak şimdi.
Hayır yani öyle ya. Tekin'den gelmişsin.
Ya ne yazmış bakalım.
Selçuk abim benim kuzenim. Kuzenim? Kuzenim?
Benim kuzenim Selçuk abim benim kuzenim yazmış.
Anlaşıldı. Selçuk abi sen onun kuzenisin.
Tekin Çalay.
Tamam.
Benim bir haberim yok.
Evet. Şimdi cevap vermen lazım çünkü Selçuk diyor ki ben benimle birlikteyken diyor Bekir'in diyor performansı arttı diyor.
O doğru söylüyor.
Bir şey daha söyleyeceğim sana.
Emekleri için çok teşekkür ediyorum. Selçuk Şahin oley. Sağ ol kardeşim benim.
Onu da söyleyeyim sonra sana vereyim. 9 yıldır o da arkadaşım Volkan Demirel. Türkiye'nin en iyi kalecisi yaptı bana. <laughs> Dünyada ilk üç. Yani böyle bir şey yok. O yüzden benimle takılın. Zirve zirve yap.
Ya Selçuk ben biraz evet ben size biraz
Başka da sözüm yok. Sen niye benimle takılabilirsin? Seni var ya bu şeyde en üst nokta ne?
televizyon camiasında top yani en üst nokta diye en iyi muhabir diye en iyi spiker.
En iyi mi abi? Yaparım. Yaparım. Onu da yaparım.
Ciddi misin? Ben buradan kalkmıyorum.
Evet.
<laughs>